Davraskent Park Evleri'nin sunduğu Birebir devam ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, birebir programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ilk bölümde de bahsetmiştik. Ee, on dokuz yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında Isparta'da meyve yetiştiriciliği ve tarım teknolojileri fuarı düzenlenecek. Ee, Ekip Fuarcılık tarafından düzenleniyor fuar. Ee, Özlem Hanım ilk başta e, biraz belirtti işte e, fuarla ilgili bilgiler. Ha, bu arada Gökkubbe Kongre ve Fuar Merkezi'nde gerçekleştiriyor. Işıkkent Mahallesi'nde tüm Ispartalılar, çiftçilerimiz zaten bu alanı biliyorlar. E, on dokuz yirmi iki tarihleri arasında fuarda her şey olacak dedi Özlem Hanım. İşte meyve yetiştiriciliği, tarım teknolojileri, işte çiftçilerimiz buraya geldiklerinde budamaya, ilaçlamaya, gübrelemeye, işte makine anlamında ne arıyorlarsa bulacaklar. Özel indirimlerde olacak. İndirim e, yaptırmak isteyenler Özlem Hanım'ı bulabilir. Pazarlıkta iyi, pazarlıkta iyi.
Tabii ki, tabii ki. Tabii, <laughs> tabii ki, tabii ki pazarlık sünnettir.
<laughs> Ben şunu merak ediyorum Özlem Hanım.
Pazarlık yapılacak illaki. Buyurun.
Programımızın başında bahsetmiştiniz. Sevgili izleyiciler, belki kaçıranlar vardır, yeni açanlar vardır ekranlarını. yetmişin üzerinde firma olacak.
Evet.
Genel itibariyle Ispartalı firmalarımız var değil mi burada da?
Isparta'dan, Burdur'dan, tabii ki genellikle bölgenin, evet genellikle bölgenin firmaları ama bunun yanında dışarıdan da firmalarımız var.
Bölgemiz, bölgenin esnafı.
Zaten e, sektör bunu kaldırıyor çünkü e, evet çok çok geniş.
Çok geniş bir alan. Şimdi az önce dedik ki kiraz, elma, kayısı, traktör yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Yani bunun ilaçlamasından, sulamasına, e, tarlasını sürmesinden her türlü e, ekipman, alet ekipman için ayrı kalem düşünebiliriz. Dolayısıyla bunların hepsi farklı firmalarda e, bulunduğu için e, alan geniş. Dolayısıyla sadece bölge değil dışarıdan da firmalarımız var. İnşallah ileriki yıllarda çok daha iyi olacak.
Ya bir de şunu söyleyeceğim. Hani siz programın başında söylediniz. Isparta'da bizim e, yapıyoruz ama biraz daha bunu artırmamız lazım.
Evet.
İhracata yönelik ürünler.
Evet, evet.
Yani şimdi hani az önce de bahsettik yani işte Golden Stark'ın tamam üretiyoruz. E, işte çok da e, kaliteli olmadığı zaman işte soğuk hava deposunda kaldı diyoruz. E, baktığımız zaman da bunu zaman zaman yaşıyoruz ama ihracatlık ürünlerin, e, bu bir tarım toplantısında da konuşulmuştu.
Evet.
İhracatlık ürünler çok e, hızlı bir şekilde satışa sunuluyor. Hatta varsa getirin diyor adam yani. İhracatlık varsa ürün getirin diyor.
Evet.
E, bakıyoruz işte Eğirdir'de bir kiraz işleme fabrikamız var bir abimizin. Yani Isparta'nın kirazını alıyor, ihracatlık bakıyorsun İzmir'den oradan buradan topluyor. İhracatlık varsa getir diyor.
Evet.
Gönder.
Evet.
Yani e, bu fuar bunun için çok önemli. Yani hani çiftçilerimiz yanlış anlamasın, mutlaka herkesin emeğine e, saygı duyuyoruz ama şimdi yeni nesil farklı, işte adam Ee, belki lezzetli olmayabilir o elma bize göre ama işte yeşil görünümünden dolayı satış yapıyor.
Görün tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani bu fuarda biz bunu görecek miyiz? Hani siz az önce biraz bahsettiniz. Biz Ispa- Isparta ihracatta çok iyiyiz. Yani kirazı ihraç ediyoruz, kayısıyı ihraç ediyoruz, elma ihraç ediyoruz ve bunun gibi birçok kalemde ihracatımız var.
Evet, evet.
Özlem Hanım, bu tarzda e, biraz fuar bunu da e, vesile olacak mı?
Zaten bizim en büyük hedefimiz o. En büyük hedefimiz o. Ee, dışarıya açılmak. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Yanı başımızda GrowTech Fuarı yapılıyor Antalya'da. Ee, GrowTech tarım fuarı.
Bu da tarım fuarı. Evet.
Tamamen tarım fuarı. Ama orada mesela narenciye, seraya yönelik ciddi anlamda uluslararası bir fuar haline geldi ve alım heyetleri geliyor. Ama bizim Antalya'ya tabii ki aynen öyle.
Şeye, e, fuara adamlar ürününü getiriyor oraya. Yurt dışından geliyor, ürüne bakıyor.
Ürünü seçiyor, alıyor.
Beğen, beğenirse alıpsa bu fuar satışa da vesile oluyor.
Evet. Vesile oluyor. Çok ciddi bir ticaret dönüyor orada.
Bu işte
Şimdi benim Isparta'da mesela bu işi yapan elma üreticisi kendi ürününü pazarlamak için Antalya'daki GrowTech fuarına gitmek zorunda kalmasın. Alanımız uygun, yetiştirilen ürün zaten uygun. Ve ben şunu söyledim, e, danışma kurulunda da aynısını dile getirdim. Dedim ki yani bu fuar organizasyonuyla alım heyetlerinin dışarıdan gelmesi demek sadece fuarda bulunan firmaların faydasına olan bir şey değil. Buraya geldiklerinde Isparta'mızın, bölgenin o kadar çok güzelliği var ki bu alım heyetlerine en azından bunları da görme imkanı sağlanırsa buranın tanıtımıyla da ilgili çok ciddi artı katacak. Bizim en büyük hedefimiz bu. Dolayısıyla burada e, Isparta elmasını, meyvesini görücüye çıkarmak diyelim tabiri caizse. Bunu sağladığımız zaman sadece üretici değil, bölge çok farklı, yani marketinden oteline kadar her sektör faydalanacak. Dolayısıyla bizim amacımız kesinlikle bunu bu aşamaya getirebilmek. İlk yıl olmasına rağmen ciddi anlamda beklentimizin çok üzerinde. Firmalarımız sağ olsun hepsi destek oldular. Çünkü gerçekten sonuçta bu konuda bir eksiklik varsa bu eksikliğin giderilmesi adına herkes taşın altına elini koydu. Biz zaten yola çıkarken bunu dedik. Bu hiçbir kurumun, hatta ekip fuarcılığın da asla fuarı değil. Bu Isparta'nın ve bölgenin fuarı olsun. Dolayısıyla herkes bir şey kazansın.
Bahsettiğim gibi fuar demek sadece oradaki firmanın bir şey kazanması anlamına gelmiyor. Yani fuar evet alıcıyla satıcıyı, tüketiciyle üreticiyi bir araya getiriyor. Bu doğru ama buna, bu ticarete vesile olan kişiler bu bölgeye geldikleri zaman buranın otelinde konaklıyorlar. Buranın marketinden alışveriş yapıyorlar. Burada dolaşıyorlar, geziyorlar ve gittikleri, döndükleri zaman bunu anlatıyorlar. Mesela Antalya bundan çok faydalanıyor. Yani o dönemde bilmiyorum hiç gitme şansınız oldu mu? O bölgeye inanın e, trafik bile çok farklı oluyor. E biz bunu Isparta'ya spesifik bir konu seçmemizin amacı bu. Meyvecilik konusunda Isparta'da bu şekilde bir öne çıkma, bir planlama yapabilirsek e, amacımıza ulaşmış olacağız inşallah. Bu nedenle de diğer kurumlar e, hepsi destek oluyorlar. Hem S T K'lar hem devlet kurumlarımız hem belediyemiz zaten e, defalarca söyledim ciddi anlamda destek verdikleri için e, kesinlikle amacımıza ulaşacağımızı da düşünüyoruz. Kaldı ki mesela Eğirdir Belediyesi çok ciddi destek oluyor. Gelendost Belediyesi. Hani zaten fuarımızda da e, yer alacaklar inşallah.
Evet.
E, evet, evet, evet.
Olmaları gerekiyor zaten. Elmanın başkenti ikisi de.
Çünkü tabii ki, tabii ki, tabii ki fuarımızda da yer alacaklar. Ee, en azından onların da kendilerini ifade edecekleri bir platform olacak. Yani ne eksikleri varsa, neye ihtiyaçları varsa, hani sulama konusunda şuna ihtiyacımız var ya da ilaçlama konusunda şu konuda bu bölgedeki çiftçinin bilgilendirilmesi gerekiyor diyecek yetkili merci onlar. Biz sonuçta evet tarımın birazcık içindeyiz ama onlar kadar bilme şansımız imkansız. Dolayısıyla bu işi uygulayan ve üreten kişilerin, bu konuda fikir sahibi olan kişilerin bildiklerini aktarmaları çok daha doğru olacaktır. Fuar da inşallah buna vesile olacak diye düşünüyoruz.
O zaman ben hani sizin konuşmanızı bölmeme adına e, girmedim araya. Notlarımı da aldım da. Yani şu dediğiniz çok önemli bir şey. Yani e, önümüzdeki yıllardaki hedefiniz, yani e, yurt dışından alım heyetlerini buraya çekebilmemiz, yani bu müthiş bir şey olur Özlem Hanım.
Evet.
Yani e, birçok e, fuara da e, öncülük etmiş olur ve e, sizi diğerlerinden ayıran da bu olur.
Evet.
Ben bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Eğer bunu başarabilirseniz e,
Ee, aslında bu sene adımını attık. Ee, madem söylediniz, bunun adımını attık. E, fakat bu pandemiden dolayı yurt dışı ile ilgili sıkıntılar olabilir diye bu planı, evet bu planı e, en azından bu senelik e, ötelemeyi tercih ettik.
evet. İşte giriş gidişlerde sıkıntı var.
Ama ileriki yıllarda çünkü Isparta'da sadece e, meyvecilikle ilgili üretim yok.
Tarım makineleri de var.
Aynen öyle. Tarım makineleriyle ilgili
Yani şimdi mesela bir örnek verebilir misiniz? Hani ben hani siz daha konuya vakıf olduğunuz için birçok şey...
ilaçlama makineleri üretiliyor çok ciddi anlamda Isparta'da.
Evet.
Yani bu ilaçlama makinelerini üreten firmalar ya da tarım makinelerini üreten firmalar Vermiş oldukları emekleri, ürünlerini kendileri tanıtmak için yurt dışına çıkmak durumunda kalıyorlar. Ya da spesifik sadece oradan o konuyla ilgili. Mesela e, en büyük düşüncemiz şu, burada karşı taraftaki e, yetkili ateşeliklerle görüşüp o bölgede tarımla ilgili neye ihtiyaç var? Elma fidanına ihtiyaç var. Elma fidanına ihtiyaç olan dış ülkedeki kişiyle burada elma fidanını üreten kişiyi birebir B iki B görüşme dediğimiz görüşme e, olanağını sunmak. Bu çok değerli bence. Çünkü e, alıcıyla satıcıyı bu şekilde yabancıyla e, bizim üreticimizi bir araya getirdiğimiz zaman çok daha verimli bir organizasyon ortaya çıkacağını düşünüyoruz.
Yani bu müthiş bir şey olur. Yani bilmiyorum, Isparta'nın da önünü açar.
İnşallah dediğim gibi sadece sadece üretimle ilgili değil.
Yani düşünce çok güzel, inşallah icraatı da geçir, geçirebilirsiniz. Yani e,
Tabii ki bu bizim tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil.
ya tabii burada kurumlar da yardımcı olması lazım.
Bu hepsi şu anda e, gerçekten, çünkü niyet
Bu mesela bu böyle bir şey yaptığımız zaman mesela gök kubbe yetmez mesela.
elbette ki, elbette ki.
Yani artık yani e, stadyum gibi. <laughs>
Bakın yurt dışında öyle fuarlar var ki e, ticaretin tamamen e, merkezi haline gelmiş. Mesela bir ayakkabı fuarı, ayak yeni nesil, yani yeni dönemin ayakkabılarının fiyatının belirlendiği fuar o fuar. Mesela bu elma, neden elma için bunu kullanmayalım burada?
Yani birçok şey e, evet
Kiraz için neden kullanmayalım?
doğru.
Yani elma burada madem bu kadar çok fazla yetişiyor ve bu kadar iyi ve kaliteli yetişiyorsa bununla ilgili e, merkez haline getirilmesi de e, çok hayalci bir şey değil açıkçası.
Yeni pazarlar da vesile olur o zaman. Yani e, bildik e, pazarların dışında hani sizin tabii yurt dışında yapacağınız bağlantıları bilemiyorum tabii, e, kendinize göre bir yol haritanız vardır. Yani üreticiye yeni pazarlar da açar. Veya üretici e, şimdi burada bilindik firmalar var. İşte onlar üreticiden alıp ihracat onlar yapıyor. Belki üretici bu vesileyle direkt kendi muhatap olup belki ihracatçı olacak yani adam. Yani bilemeyiz yani işte Mehmet amca Eğirdir'deki veya Aksu'daki e, Hasan amca orada belli olmaz, ihracatçı olacak yani.
Tabii ki. Hiç belli olmaz. Çünkü kapasitesinin e, farkında değil belki. Ya da hani ürettiği ürünün gerçekten dışarıda ne kadar talep görüp görmeyeceğinin farkında değil. En azından böyle bir organizasyonla kendi farkına varacak.
Değil mi?
Bu çok önemli.
Veya işte e, buradaki fuarda şunu görecek ya, ben E, yanındaki arkadaşına bakacak. Ya bizim, bizim biraz daha çalışmamız lazım.
Eksiklerini görecek, eksiklerini görecek ve onu tamamlama yönünde fuarda bulunan diğer firmalardan destek alacak ve daha iyi üretim için çabalayacak.
Eksiklerimizi görecek. Biz biraz ne yapacağız diye.
Bu çok önemli. Hem ekonomi için hem dediğim gibi sadece tek sektörle bakmamak lazım. Bütün sektörler için aynı şey geçerli bunda aslında.
Tabii sadece az önce siz dediniz tarım makineleri var.
Evet, evet.
Ee, onlar da burada yer alacak. Onlar için de e, önemli bir fuar olacağına inanıyoruz yani.
Kesinlikle. İnşallah, inşallah. Amacımız o. Hatta dedim ya biz e, ilk adımı attık aslında.
Evet, orayı anlatıyordunuz, yarım kaldı.
E, İngilizce, evet İngilizce, Almanca e, fuarımızın dokümanları hazırlandı ve e, yurt dışı ateşeliklerinde öncelikle şimdiye kadar e, ticaret yapılmış ülkelerin ateşeliklerine gönderildi. Ama sonradan düşündük, dedik ki yani Hindistan'da evet zaten yapılıyor. Yeni bir pazar çok daha iyi mi olur acaba diye farklı ülkelere de gönderdik.
Evet.
Ama dediğim gibi bu sene bunu e, bir tık ötelemek durumunda kaldık.
Pandemiden dolayı.
Evet.
İnşallah önümüzdeki yıl e, bunu ilk adımını atarsanız vallahi biz de e, seviniriz. Yani Ispartalı olarak seviniriz her şeyden önce.
Mutlaka, mutlaka.
Yani hani e, her zaman söylediğimiz şey, Isparta'nın ihracatını artıralım. Artırdığımız zaman Isparta'ya tabii mutlaka
Zaten amacımız o. Attığımız her adım, inanın, e, o yüzden dedik bu kesinlikle ekip fuarcılığın değil. Bu Isparta'nın ve bölgenin fuarı olsun. Hep birlikte kalkındıralım. Çünkü e, az önce bahsettiğim gibi sadece fuara katılan firma ve fuarı ziyaret eden kişi kazançlı çıkmıyor bundan. Dışarıdaki e, her sektör faydalanıyor.
restorancısı da, otelcisi de, evet.
Otel, her, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Herkes e, fayda görüyor.
Hepsi faydalanıyor. Burada gelip bir alışveriş yapması, burada gelip e, farklı bir e, mağazadan bir alışveriş yapması buraya katkı sağlayacak.
Oranın ekonomisine e, katkı sağlıyor tabii, tabii mutlaka.
Kesinlikle.
O ona, o ona derken ekonomi, ekonomi
Evet, bu zincir büyüyüp gidecek.
aynen öyle. Ee, Özlem Hanım, hani programın sonuna doğru da geliyoruz yavaş yavaş. Ee, belki yani programın başında da izledik. Hani yeni açanlar varsa bunlar ne konuşuyorlar e, diyorlardır da e, onlar için hatırlatalım. E, siz de orayı burayı toparlayan e, ilk bölümde bize kısaca anlatmıştınız. E, sevgili izleyiciler, yine bir toparlayalım. E, on dokuz yirmi iki Ağustos yirmi, iki bin yirmi bir tarihleri arasında Isparta'da e, meyve yetiştiriciliği ve tarım teknolojileri fuarı düzenleniyor. Gerçekten önemli bir fuar. E, Isparta Tarım Kenti her zaman ifade ediyoruz. E, fuar Gökkubbe e, Kongre ve Fuar Merkezi'nde olacak, Gökışık Kent'teki. E, burayı bir toparlarsak o zaman ne zaman olacak, kaç firma, neler yer alacak? Bir daha toparlayalım şöyle izleyicilerimiz için yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, belki ekrandan yeni açan izleyicilerimiz vardır. E, şöyle bir toparlarsanız sizden dinleyelim hemen.
Elbette ki. Elbette ki, elbette ki. E, Meyve Yetiştiriciliği ve Tarım Teknolojileri Fuarı on dokuz yirmi iki Ağustos tarihlerinde Isparta Gökkubbe'de gerçekleşecek fuarımız. E, meyvecilikle ilgili, üretimle ilgili faaliyette bulunan bütün çiftçilerimizi e, fuarımızı ziyarete bekliyoruz. Fuarda tarım makinesinden traktöre kadar e, gübre, ilaç, fide, fidan, damlama, sulama gibi e, birçok firmayı bir arada görebilecekler. Yetiştiricilikte kullandıkları her ürünü e, bulabilme şansları olacak ve uygun fiyatlı, e, avantajlı bir şekilde yararlanma şansına sahip olacaklar. Dolayısıyla hepsini, e, bütün bu e, tarım gönüllülerini diyoruz biz artık, Gökkubbe'ye bekliyoruz on dokuz Ağustos'ta inşallah.
Evet, e, saatler de tekrar söylersiniz.
Sabah onla akşam yirmi arası hafta içi, hafta sonu cumartesi pazarda on birde başlayıp yirmi bire kadar devam edecek.
Pandemi tedbirleri de alınacak. Yani şimdi e, biz sağlık başı.
Tabii ki, tabii ki. O artık vazgeçilmezimiz oldu. Ona tabii ki sağlık hepimiz için en önemli. E, o artık sanki böyle e, sürekli hani yapıla gelen bir şey olma yolunda olduğu için söyleme gereği bile duymadım. Tabii ki H E S koduyla girişlerimiz, ateş ölçülecek, e, maskeli giriş kesinlikle ve dezenfektan sürekli olacak.
Evet, maskeyle giriş.
Bu konuda e, taviz vermemeye çalışıyoruz.
Yani çiftçilerimiz de özlemiştir. Geçen yıl hiçbir şey olmadı bu tarz şeyler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, son tarım teknolojilerinde son son fidanlar, işte neler var, neler olacak.
Bu etkinlikler önemli. Evet.
Ee, üreticiler buraya gelip e, buradan da e, şey alabilirler, e, bilgilerini alabilirler. Fuar e, hani bir merdiven altı fuar değil, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından e, izniyle yapılıyor izleyicilerimiz. E, valiliğimiz, belediyemiz, KOSGEB, Ziraat Odamız gibi e, Isparta'nın önde gelen kurum ve kuruluşları da fuarımıza destek veriyorlar.
Evet.
E, köylerden zaten üreticilerimiz gelecektir eminiz.
Çiftçi eğitim masalarımız var.
Ha, Marem, evet, en önemli şeylerden bir tanesi o sevgili izleyiciler. Özlem Hanım kısaca onu hemen bir daha bahsetsin, sonra e, kapatacağız.
E, Marem'in önderliğinde çiftçi eğitim masalarımız olacak. E, bu konuda çiftçiler akıllarına takılan herhangi sorunları, soruları ve bilgi almak istedikleri bir konu varsa biz kahvelere bayramda çalışma yaparken e, bana soruyorlar.
Evet.
Badem yaptım ama böyle böyle oldu. Dedim ben ziraat mühendisi değilim, bilme şansım yok.
Evet. Fuar.
Bu gibi soruları fuarda çok rahat çözüm bulabilecekler.
Evet. Yani fuarda aradığınız her şey olacak. Tarım, meyve yetiştiricilerine, tarım teknolojilerine yönelik her şey olacak.
İnşallah, evet. Evet.
En önemlisi de çiftçilerimiz belki bunu merakla bekliyordur. Fuara özel kampanyalar olacak, güzel indirimler olacağını söyledi Özlem Hanım.
Kampanyalar olacak.
Tüyosunu verdi. Biz de e, izleyicilerimize bunu ifade edelim. Özlem Hanım, çok teşekkür ederiz. Kırmayıp geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, inşallah Isparta için e, güzel bir e, fuar olur. Temennimiz o. E, bütün çiftçilerimizi de sizin vasıtanızla davet edelim. En önemlisi de inşallah e, bu fuar uzun yıllar sürsün temennimiz. Yani e, ki hedefiniz de Alımlarla ilgili müthiş bir proje.
İnşallah. Tek amacımız.
E, ilk defa burada duydum. E, İnşallah yani e, daha önümüzdeki yıllar bu olursa bu fuar daha farklı yerlere gider diye ümit ediyorum.
İnşallah tek amacımız o.
Son olarak buradan çiftçilerimize, Ispartalılarımıza neler söylemek istersiniz? Bir şöyle düşüncelerinizi alalım.
Yaptıkları işin son derece farkındayız. Çok kıymetliler bizim için. Ee, biz de bir nebze destek olmak adına bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. on dokuz Ağustos'ta Gökkubbe'de buluşmak üzere diyelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet e, sevgili izleyiciler, e, bugün e, Ekip Fuarcılık Genel Müdürü Özlem Güneşdoğdu bizlerle birlikteydi. E, bir kez daha tekrarlayalım. on dokuz yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında e, Gökkubbe Fuar Merkezi'nde Isparta Meyve Yetiştiriciliği ve Tarım Teknolojileri Fuarı olacak. E, yetmişin üzerinde e, katılım bekliyoruz. Bu fuarda A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek meyve yetiştiriciliğinde, tarım teknolojilerinde her şey olacak bu fuarda. Firmalar, önemli firmalar var çünkü isimlerini tek tek sayamıyoruz RTÜK Kanunu gereğince ama önemli firmalar, sizlerin çok yakından bildiği firmalar olacak. on dokuz ile yirmi iki Ağustos'ta hafta içi saat on ile yirmi saatler arasında, hafta sonu ise on bir ile yirmi bir saatler arasında Gökkubbe Fuar Merkezi'nde Meyve Yetiştiriciliği ve Tarım Teknolojisi Fuarı'na katılabilirsiniz. Buradaki fuarımıza bir kez daha söyleyelim. Isparta'da valimiz, belediyemiz başta olmak üzere tüm Ziraat Odası gibi tüm kamu kurumları destek veriyor. Önemli bir fuar çünkü onlar da önemli gördükleri için bu fuara destek veriyorlar. Fuarda da Özlem Hanım kapatıyorken söyledi. E, fuara özel önemli indirimler olacak tüm ürünlerde. Evet sevgili izleyiciler, bir kez daha ve bizleri izlediniz. Çok teşekkür ederiz. Ee, dediğimiz gibi on dokuz yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında Gökkubbe'deki fuara hep birlikte katılacağız. Ben de çok merak ediyorum. Ee, ben yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına iyi akşamlar diliyorum. Esen kalın, hoşça kalın.
Davraskent Park Evleri birebiri sundu.